Merhaba arkadaşlar, her şehrin kendine özgü bir hikayesi vardır. Bazıları tarihle yoğrulmuş, bazıları ise geleceğe yön veriyor. Bugün dünyanın en büyüleyici ve gelişmiş şehirleri hakkında kısaca bilgilendirme yapacağız. Tarihi yapıları, kültürel zenginlikleri ve modern yüzüyle bu şehirler sizleri şaşırtacak. Hadi birlikte keşfedelim. Dünyanın en gelişmiş ülkeleri genellikle ekonomik güç, yaşam kalitesi, eğitim, sağlık hizmetleri, inovasyon ve teknoloji, altyapı, hukuk sistemi ve özgürlükler gibi kriterlere göre değerlendirilir. Bu kriterlere göre öne çıkan bazı ülkeler şunlardır. 1. İsviçre, kişi başına düşen yüksek gelir, mükemmel sağlık ve eğitim sistemi, yüksek yaşam kalitesi, bankacılık ve finans merkezi. 2. Norveç, yüksek refah seviyesi ve sosyal devlet anlayışı, petrol ve doğalgaz kaynaklarından elde edilen güçlü ekonomi, dünya çapında en yüksek insani gelişmişlik endeksi sıralamalarından biri. 3. Amerika Birleşik Devletleri, dünyanın en büyük ekonomisi, teknoloji ve inovasyonda lider, Apple, Google, Microsoft gibi şirketler, küresel finans ve savunma gücü. 4. Almanya, Avrupa'nın en büyük ekonomisi, güçlü sanayi ve otomotiv sektörü, ileri mühendislik ve teknoloji odaklı büyüme. 5. Japonya, robotik ve otomotiv sektöründe dünya lideri, güçlü ekonomik ve sanayi altyapısı, uzun yaşam süresi ve sağlıklı yaşam koşulları. 6. İsveç, yüksek refah seviyesi ve sosyal güvence, çevre dostu politikalar ve sürdürülebilirlikte lider, gelişmiş eğitim sistemi. 7. Kanada, yüksek yaşam kalitesi ve refah seviyesi, güçlü ekonomi ve doğal kaynak zenginliği, göçmen dostu politikalar ve toplumsal eşitlik. 8. Hollanda, dünyanın en özgür ülkelerinden biri, tarım teknolojileri ve lojistikte dünya lideri, yüksek yaşam kalitesi ve sosyal haklar. 9. Güney Kore, teknoloji ve inovasyonda üst düzey gelişmişlik, Samsung, LG, Hyundai gibi devler, eğitimde yüksek başarı oranı, gelişmiş altyapı ve şehirleşme. 10. Birleşik Krallık, İngiltere, güçlü finans sektörü, Londra Küresel Finans Merkezi, dünyaca ünlü üniversiteler, Oxford, Cambridge, kültürel ve tarihi miras açısından zengin. Bu ülkeler, ekonomik güçleri ve sosyal gelişmişlikleri sayesinde dünyanın en gelişmiş ülkeleri arasında kabul edilir. Ancak gelişmişlik yalnızca ekonomik büyüklük değil, eğitim, sağlık, çevre politikaları ve demokrasi gibi birçok faktörü içerir.
En gelişmiş ülkeleri kısaca özetledik. Bir sonraki videomuzda bu şehirleri detaylıca inceleyip sizlere daha geniş kapsamlı bilgiler vereceğiz. Bizi beğenip takip etmeyi unutmayın.